Kardeşim ne biçim geliyorsun sen ya?
Tamam uzatma hadi. Hadi güzelim devam et hadi.
Bak bak hareketlere bak. Ha yürü git Allah'ından bul be.
Ulan yol veriyorum hala konuşuyorsun be. Hadi. Ne oldu gitmiyor mu külüstür?
La havle ve la kuvvet. Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun ya?
Ne bakıyorsun kardeşim? Ne bakıyorsun?
İn aşağı. İn aşağı, in aşağı. Hadi in aşağı. Anca böyle kaçarsın işte. Sen illa çıkarsın benim karşıma.
Ebru'yu gerçekten gecenin bir yarısı ormanın ortasında mı bıraktın?
Kabul et, iyi fikir. Videoyu da silmiş.
Oğlum kız hastanelik olmuş.
Ay çok geçmiş olsun.
Bu konuyu şirkette konuşacağız.
Ben gelmiyorum bugün.
Taylan, bak şirkette sana ihtiyacım var biliyorsun. O kız, eğer o kız evde diye bugün işe gelmiyorsan...
Hadi Feryal'cığım. Hadi bak araba bekliyor, geç kalıyorsun hadi. Ebru Hanım'ın yattığı hastaneyi öğrenip adıma çiçek gönderin.
Hoş geldiniz. Ee, tenisten mi Taylan Bey?
Yok Aytül. Havuzdan geliyorum.
Peki kahvaltınızı...
Aytül abla.
Aytül'cüm kahvaltıyı bahçeye hazırlar mısınız? Acele etmeyin. Yavaş yavaş yormayın kendinizi, daha üstümü değiştireceğim. Hı? Ha. Onu da ben götürürüm.